Kızımın kocası beni sadece bunak bir ihtiyar sanıyordu. Uyuduğumu sandığı zamanlarda odama gizlice girip, değerli bir şey arayarak eşyalarımı karıştırıyordu. Ama o gece kasanın anahtarını almak için çekmeceyi açtığında, yüzü önce kireç gibi bembeyaz, sonra da yumurta sarısı gibi sapsarı oldu. Orada gördüğü şey hayatını sonsuza dek değiştirdi. Ben ise karanlıkta gülümsedim. Akşam yemeğindeki huzurlu sohbetimizi bölen Murat'ın sesi, çatalı ağzıma doğru götürürken havada donmasına neden oldu. Ahmet Bey, yukarıdaki kasa. Ne tür bir kilidi var acaba? Kızım Elif neredeyse suyuna boğulacaktı. Murat, bu da ne biçim soru böyle? Ama Murat'ın gözleri benden ayrılmıyordu. Cevap bekliyordu. Yüz ifadesinde göğsümü sıkıştıran yırtıcı bir şeyler vardı. Çatalımı dikkatle bıraktım, zaman kazanmaya çalışıyordum. Sadece ev güvenliğini merak ediyorum, diye devam etti. Yüzünde sahte bir gülümseme belirdi. Biliyorsunuz, son zamanlarda mahallede hırsızlık olayları artmış. Hangi hırsızlıklar diye sordum. Bu mahallede on beş yıldır yaşıyorum. En büyük olay geçen ay Neriman Hanım'ın kedisinin ağaca çıkmasıydı. Murat elini savurdu. Muhtemelen duymamışsınızdır. Panik yaratmamak için sessiz tutuyorlar. Dirseklerini sofraya dayadı. Ama sizin yaşınızda, bu büyüklükte bir evde tek başına yaşayan bir adam. Ciddi güvenlik önlemleri almış olmalısınız. Elif rahatsız olmuştu. Babam her zaman dikkatlidir. Değil mi baba? Ama ya sigortalar? Murat'ın sesi daha ısrarcı bir hal aldı. Yani, size bir şey olursa, Allah korusun, Elif'in önemli şeylerin nerede tutulduğunu bilmesi gerekir, değil mi? Oda birden küçülmüş gibiydi. Murat'ın yüzünü izledim. Varsayımsal ölümümden bahsederken göz bebekleri hafifçe büyümüştü. Hemen cevap vermediğimde parmakları masaya vuruyordu. Her şeyim düzenli, dedim sonunda. Elif bilmesi gerekenleri biliyor. Peki ya anahtar? Soru havada duman gibi asılı kaldı. Elif ikimizin arasına baktı, kaşları çatılmıştı. Hangi anahtar? Diye sordu. Murat'ın gülümsemesi genişledi. Babanızın yatak odasındaki çekmecede duran. Şu. Benim yatak odamdaki herhangi bir anahtarı nereden biliyorsun? Kelimeler istediğimden daha sert çıktı. Sadece bir anlığına Murat'ın maskesi düştü. Özellikleri boyunca soğuk ve hesapçı bir şeyler gördüm. Sonra endişeli damat ifadesi geri döndü. Geçen hafta başım çatlıyordu. Aspirin arıyordum, dedi pürüzsüz bir sesle. Elif banyo dolabına bakmamı söyledi ama yanlışlıkla önce yanlış çekmeceyi açtım. Özür dilerim, özel alanınızı ihlal etmek istemedim. Elif hemen onayladı. O baş ağrısını hatırlıyorum. Gerçekten acı çekiyordun.
Ama ben de o günü hatırlıyordum. Murat yukarıda neredeyse otuz dakika kalmıştı. Yemekten sonra midesi rahatsızmış gibi yaparak. Rastgele aspirin aramak için çok uzun bir süre. Aspirin ilaç dolabında, dedim sessizce. Her zaman orada olmuştur. Murat'ın çenesi neredeyse fark edilmeyecek şekilde gerildi. Ağrıdan gerçekten perişan olmalıyım. Bundan sonra sohbet topalladı ama Murat sürekli konuya geri dönüyordu. Bankam hakkında, evde başka kimlerin anahtarı olduğu hakkında, günlük rutinlerim hakkında sorular. Her soru bir yarayı yoklayan parmaklar gibiydi, zayıflık arıyordu. Akşam yemeği nihayet bittiğinde Elif hemen kalktı. Bu gece bulaşıkları ben hallederim baba. Yemeği sen yaptın. Sorun değil, dedim, tabakları çoktan toplamaya başlamıştım. Bu benim rutinim, günün olaylarını sindirme şeklimdi. Özellikle bu gece, bilindik yıkama ve kurulama ritmine ihtiyacım vardı. Hadi canım, dedi Murat, eli çoktan Elif'in omzundaydı. Bırak baban mutfağıyla ilgilensin. Biraz dinlenmeliyiz. Yukarı çıktılar, yatak odalarının kapısının kapandığını duydum. Tabakları yıkarken Murat'ın sorularını tekrar tekrar düşündüm. Var olduğunu bilmemesi gereken bir anahtarı nasıl bildiğini. Ölümümden ve Elif'in mirasından bu kadar rahat bahsedişini. Ellerim otomatik hareket ediyordu. Yıka, durula, kurula. Aklım ise son üç haftadır görmezden geldiğim kırmızı bayrakları sıralıyordu. Murat'ın hiç tutmayan işsizlik hikayesi. Mali durumuma olan sürekli ilgisi. Evimi planları ezberliyor gibi inceleyişi. Son bardağı bitirdim ve bulaşık bezini yerine astım. Mutfak ışıklar altında parlıyordu. Mükemmel düzene kavuşmuştu. Ama bu gece temel bir şeyler değişmişti. Ev artık farklı hissettiriyordu. Güvenli değil, savunmasız. Yukarıda duvarlardan boğuk sesler duydum. Sonra sessizlik. Kendi evimde beni bekleyen diğer sürprizleri görmenin zamanı gelmişti. Merdivenleri çıkarken ilk fark ettiğim şey yatak odamın kapısıydı. Hafifçe aralıktı. Belki beş santim karanlık görünüyordu. En üst basamakta durdum, elim trabzanda. Akşam yemeğine indiğimde o kapı kapalıydı. Her zaman kapatırım, kırk yıllık yalnız yaşama alışkanlığı. Sadece son zamanlarda kızımın evde olmasıyla bozulmuştu. Ama Elif ve Murat koridorun sonundaki misafir odasında kalıyordu. Kimsenin benim yatak odamda olması için bir sebep yoktu. Orada otuz saniye durdum, dinledim. Misafir odasından ses gelmiyordu. Yukarıda hiçbir hareket yoktu. Sadece eski bir evin tanıdık çatırtıları ve kendi kalp atışlarım kulaklarımda gümbürdüyordu. Kapıyı yavaşça ittim, gıcırdamasını bekledim. Gıcırdamadı.
Menteşeler iyi yağlanmıştı, sessizdi. Ama özel alanıma adım atmak bir suç mahalline girmek gibiydi. İlk bakışta her şey normal görünüyordu. Yatak hala yapılıydı, köşeler sıkı ve mükemmeldi. Okuma gözlüğüm komodinin üzerinde bıraktığım yerde duruyordu. Lamba aynı açıdaydı. Ama on yıllarca metodik yaşamla eğitilmiş gözlerim hemen farklılıkları yakaladı. Dolap kapısı tam on santim açıktı. Ben her zaman tamamen kapatırım. O küçük boşluk bütün gece canımı sıkardı. Şifonyerimin çekmeceleri artık tam kapanmamıştı. Üstten ikinci çekmece, önemli evrakları sakladığım yer, dikkatsizce itilmişti. Sarı bir dosyanın köşesi dil gibi dışarı çıkmıştı. Midem kasıldı. Şifonyere doğru ilerledim, çekmeceyi tamamen çektim. İçindeki dosyalar karıştırılmıştı, yaklaşık doğru sıraya konmuştu ama tam olarak değil. Biri titiz davranmıştı ama yeterince dikkatli değildi. Sigorta evrakları banka ekstreleriyle karışmıştı. Normalde arkadaki dosyada sakladığım vasiyetnamem öne doğru kaymıştı. Ve çekmecenin altına bantladığım küçük pirinç anahtar yoktu. İki kez kontrol ettim, parmaklarımı bandın olduğu ahşap yüzeyde gezdirdim. Hiçbir şey yoktu. Kasamı açan anahtar, Murat'ın akşam yemeğinde çok rahat sorduğu kasanın anahtarı, bulunmuş ve alınmıştı. Ellerim titremeye başladı. Korkudan değil, öfkeden. Bu rastgele değildi. Bu fırsatçı bir hareket değildi. Biri özel sığınağıma girmiş ve sistematik olarak ihlal etmişti, belirli şeyleri arayarak. Tam olarak neyi arayacağını ve nerede bulacağını bilen biri. Giyinme dolabımın içinde, duvara sabitlenmiş küçük ama sağlam kasama doğru ilerledim. Dijital kilit hala çalışıyordu ama artık bunun bir önemi yoktu. Murat manuel kilidi açacak anahtara sahipti. Dolabımda durarak, on yıllarca biriktirdiğim eşyalarla çevriliyken, tamamen savunmasız hissettim. Ne zamandır bunu planlıyordu? Elif'le ben aşağıdayken kaç kez buraya girip, eşyalarımı bir mağazadaki ürünler gibi kataloglamıştı. İhlal hırsızlıktan daha derine gidiyordu. Bu kişiseldi, mahremdi. Biri özel evraklarıma dokunmuş, mali kayıtlarımı görmüş, benden başka kimsenin görmemesi gereken şeyleri ellemişti. Hayatımın etrafına dikkatle ördüğüm sınırlar, cerrahi bir hassasiyetle aşılmıştı. Ama Murat çok önemli bir hata yapmıştı. Fark etmeyeceğimi varsaymıştı. Güvenen ve dikkat etmek için çok yorgun, sıradan bir yaşlı adam olduğumu düşünmüştü. Yanılıyordu. Şifonyer çekmecesini dikkatle kapattım, her şeyi bulduğum gibi bıraktım. Murat gizlice hareket ettiğini düşünüyorsa, buna inanmaya devam etmesi gerekiyordu. İhlalinin fark edilmediğini düşünsün. Her ne plan kuruyorsa devam etsin.
Çünkü artık neyle karşı karşıya olduğumu biliyordum. Bu işsizlik veya geçici mali sıkıntı değildi. Bu hırsızlıktı. Rutinlerimi ve zayıflıklarımı inceleyen biri tarafından önceden tasarlanmış, hesaplanmış hırsızlık. Koridorun sonunda kızımla uyuyan biri. Yatak odası ışığını kapattım ve yatmaya hazırlanmaya başladım. Normal gece rutinimden geçtim. Ama her hareket artık farklı hissettiriyordu. Görünmez bir izleyici için yapılıyormuş gibi. Murat dinliyor muydu? Araştırmasını keşfettiğimi biliyor muydu? Yorganı geri çekerken, aklımda bir düşünce kristalleşti. Yarın kanıt toplamaya başlayacaktım. Bu gece uyanık yatıp plan yapacaktım. Ama önce tam olarak neyle karşı karşıya olduğumu bilmem gerekiyordu. Uyku imkansızdı. Yatakta uzanmış, tavana bakıyor, aklım akşamın ifşaatları arasında dönüp duruyordu. Her küçük ses beni gerdiriyordu. Evin çatırtıları, dışarıdaki ağaçlardan gelen rüzgar, iki kat aşağıdaki buzdolabının hafif uğultusu. Komodindeki saate göre saat yirmi üç kırk yedide aşağıda hareket duydum. Yumuşak ayak sesleri oturma odasının zeminini geçti. Elif'in hafif adımları değil, daha ağır, daha kararlı bir şey. Murat. Mükemmel bir şekilde hareketsiz kaldım, nefesimi kontrol ettim, sesler evin önüne doğru ilerlerken dinledim. Sonra, eski evin ince zeminlerinden zar zor duyulur şekilde, sesini duydum. Evet, benim. Herkes uyuyor. Bir telefon görüşmesi. Murat gece yarısı telefon görüşmesi yapıyordu. Kimsenin duyamayacağını düşündüğü fısıltılarla konuşuyordu. Yatakta doğruldum, yatağın gıcırdamamasına dikkat ettim. Çıplak ayaklarımın altındaki parke soğuktu, yatak odamı aşağıdaki oturma odasına bağlayan ısıtma menfezine yaklaştım. Bazen ses eski hava kanallarından beklenmedik şekillerde gelirdi. İhtiyar kesinlikle zengin. Murat'ın sesi şimdi daha net geliyordu. Banka ekstreleri, yatırım portföyleri, her şeyi buldum. Ciddi paradan bahsediyoruz. Kanım dondu. Bahsediyoruz dedi. Yalnız çalışmıyordu. Yarın gece diye devam etti Murat. Elif kitap kulübü toplantısına gidecek. Her salı gidiyor, yediden dokuza. Mükemmel zamanlama. Telefonumu komodinden kaptım. Eller titreyerek ses kayıt uygulamasını açtım. Bundan sonra ne gelirse, kanıta ihtiyacım vardı. Kasa anahtarını çoktan aldım, diyordu Murat. Bugün akşam yemeği yerlerken aldım. İhtiyar aptal her şeyi orada tutuyor. Nakit, mücevher, muhtemelen daha fazla banka bilgisi. Piç. Sesi daha canlı, daha kendinden emin hale geldiğinde kayda bastım. Bak, zaman çizelgesi konusunda endişeli olduğunu biliyorum ama kumar borçlarım ortadan kalkmıyor. O adamlar pek sabırlı sayılmaz, ne demek istediğimi anlıyorsun. Bu şimdi olmalı.
Kumar borçları. Bu her şeyi açıklıyordu. Çaresizlik, hesaplı yaklaşım, kızımın güvenini ihanete hazır oluş. Murat sadece fırsatçı bir hırsız değildi. Kendi aptallığıyla köşeye sıkışmış çaresiz bir adamdı. Ahmet sadece yalnız yaşlı bir dul. Murat'ın sesinde şimdi bir alay vardı. Muhtemelen arkadaşlığa minnettardır. Neler olacağından haberi yok. Akşam yemeğinde bana ev güvenliği hakkında sorular soruyordu. Neredeyse ihtiyacım olan bilgileri kendi verdi. Göğsümde öfke kabardı, sıcak ve tüketen. Sesindeki rahat küçümseme, beni bir stereotipe, kolay hedefe indirgeyişi. Ama sessiz kalmaya, kaydetmeye devam etmeye zorladım kendimi. Güzelliği şu ki asla aileden şüphelenmeyecek. Bir şeylerin eksik olduğunu fark etse bile, Elif onu sadece yanlış yere koyduğuna ikna edecek. Yaşlıların hafızalarının nasıl olduğunu bilirsin. Yaşlılar. Ben altmış altı yaşındaydım, doksan altı değil. Hafızam bu konuşmamın her kelimesini hatırlayacak kadar keskin. Güven bana, perşembeye kadar temiz olacağız. Elif'e başka şehirde iş teklifi aldığımızı söyleyeceğim. Acil bir şey. İhtiyar ne vurduğunu anlamadan gitmiş olacağız. Murat bir an sessiz kaldı. Hattın diğer ucundaki kişiyi dinledi. Sonra güldü, tüylerimi diken diken eden bir ses. Evet, belki de evine kimi aldığı konusunda daha dikkatli olmalıydı. Hayat dersi, değil mi? Görüşme sona erdi. Murat'ı aşağıda bir dakika daha hareket ederken duydum. Muhtemelen kilitleri veya pencereleri kontrol ediyordu. Sonra merdivenlerdeki ayak sesleri, dikkatli ve sessiz. Hızla kaydı durdurdum ve telefonumu yastığımın altına koydum. Yatak odası kapısı hala önceki araştırmasından hafifçe aralıktı. Fark ettiğimi belli edip düzeltmeye cesaret edememiştim. Boşluktan, koridorda geçen gölgesini izledim. Misafir odası kapısı yumuşakça açılıp kapandı. Bundan sonra uzun bir süre karanlıkta yattım, öğrendiklerimi sindirdim. Murat'ın tehlikeli insanları içeren ciddi kumar borçları vardı. Bir suç ortağı vardı. Yarın gece Elif'in kitap kulübü toplantısı sırasında beni soymayı planlıyordu. Ve hemen sonrasında ortadan kaybolmayı, kızımı da yarattığı pisliğin içine sürüklemeyi planlıyordu. Yatak odamın ihlali birdenbire bu büyük ihanetinin yanında küçük görünüyordu. Murat sadece benden çalmıyordu. Elif'i suçunu örtmek için kullanıyordu. Onun sevgisini ve güvenini manipüle ediyordu. Ama kritik bir hata yapmıştı. Çaresiz, bilgisiz, sadece başka bir kolay hedef olduğumu varsaymıştı. Emekli olmadan önce otuz yıl sigorta müfettişi olarak çalıştığımdan haberi yoktu. Sistemi alt etmeye çalışan çaresiz insanlarla çokça uğraştığımdan haberi yoktu. Murat yaşlı bir adamla oyun oynamak istiyordu. Pekala, bakalım gerçekten ne kadar zekiymiş.